Terazilere mi geldik?
Evet, Venüs Boğa burcuna geçtiğinde teraziler için de güzel bir dönem oluyor. Çünkü terazinin de yöneticisidir Venüs, Boğa'nın da yöneticisidir. İki tarafta da çok iyi çalışır.
Hmm.
Finansal ortaklıklar, miras, eş kazancı yükselebilir, artabilir. Eğer aileyle yaşıyorlarsa aile büyüklerinin kazançlarında artış olabilir. Duygusal bağ kurduğunuz konularda daha derin ve güzel bir ruh haline gireceksiniz. 10 Haziran'da Jüpiter Yengeç Burcu'na geçecek. Size iş ve kariyer konusunda bolluk verecek. Bir sene boyunca iş ve kariyer konusunda çok şanslı olacaksınız.
Hmm.
Toplum önünde parlayabilir, terfi edebilirsiniz. Otorite figürlerinden, anneden destekler alabilirsiniz. Statünüz değişmeye başlayacak. Yani bu önümüzdeki bir sene sizin için iş ve kariyer konusunda inanılmaz fırsatlı bir yıl olacak. 11 Haziran'da yay dolunayımız var.
Hı hı.
Yakın çevrenizde olan ilişkilerinizde, iletişim konularında daha açık fikirli ve özgürleşme adına adımlar atabilirsiniz. 17 Haziran'da Mars Başak Burcu'na geçecek. Geri planda yürüyen işler, bilinçaltısal konular ve sağlıkla ilgili konularda biraz daha dikkatli olmanız gerekiyor.
Hı.
Ay sonuna doğru yengeç yeni ayımız var. İş ve kariyer hayatınızda yeni fırsatlar burada 15 günlüğüne çıkabilir karşınıza. Hem Jüpiter yengeçte hem yengeç yeni ay, ikisi birlikte böyle combo yapıp iş kariyer konusunda yağdıracak size.
Allah Allah yani artık.
Evet.
Yani bekledikleri o kariyer fırsatı zirve yapacak yani sanki terazi.
Yani zirve yapacak evet, ama yeni ayda daha güzel etkiler var bununla alakalı.
Daha güzel olacak.